Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Kanalımın shorts videoları dışındaki ilk videoma hoş geldiniz. E o kadar ilk videomu yayınlıyorum, bari yararlı bir şeyler olsun dedim. Ve Minecraft Legends hakkında bilmeniz gerekenler adlı videom ile karşınızdayım. İyi seyirler. Minecraft Legends hakkında bilinmesi gerekenler. Minecraft son dönemlerin en çok oynanan oyunlarından birisidir. Geçtiğimiz dönemde severlerine Minecraft Legends duyuruldu. Minecraft Legends yeni bir aksiyon stratejisi spin-off Minecraft oyunudur. Mojang Studios'un geliştirip Xbox'ın yayıncılığını üstlendiği Minecraft Legends oyunun çıkış tarihi oyuncular tarafından merak edilen konu haline geldi. Minecraft Overworld dünyasını Nether'dan gelen düşmanlara karşı korumanız gereken aksiyon strateji oyunu olan Minecraft Legends ne zaman çıkacak konusu merak edilmektedir. Bunun yanı sıra Minecraft Legends sistem gereksinimleri hakkında da bilmeniz gerekenler bulunmaktadır. Minecraft Legends oyunun konusu nedir? Bu oyun Overworld'un açgözlü domuz yavrularının istilasına karşı dayanışma hikayesini ele alan bir oyundur. Hikayeye göre yalnızca siz Overworld'un savaş ekibini bir araya getirebilirsiniz. Bu olaylar sadece köylüden köylüye aktarılan bir masaldır. Overworld'u kurtarmak için bayrağını kaldıran büyük kahramanın hiçbir kaydı ve kanıtı yoktur. Geriye kalan tek şey ise etkili bir efsanedir. Minecraft Legends oyunu nasıl oynanır? Minecraft Legends bir aksiyon strateji oyunu olarak geliştirilmiştir. Asıl olarak strateji unsurları mevcuttur. Tanıdık ama birçok yönden yeni Overworld'u üçüncü şahıs bakış açısıyla keşfetmeniz mümkün. Oyun boyunca barışçıl yerleşimleri savunmalısınız. Bunun yanı sıra Nether yolsuzluğunu yayılmasını durdurmak için domuz sürüleriyle savaşmanız gerekecek. Liderlik ettiğiniz her savaşın merkezinde siz olacaksınız. Müttefikleriniz ile savaşırken onlara yön vermeniz gerekir. Üçüncü şahıs bakış açısına sahip olan Minecraft Legends oyunu geliştiricilerin iddiasına göre oldukça eşsiz bir oyun olacak. Gerçek zamanlı strateji unsurlarıyla bu oyun aksiyon oyunları gibi sürükleyici bir deneyim sunacak. Oyunun trailerını zaten görebilirsiniz videoda şu an arkada oynamakta. Merak edenler olur diye koyayım dedim ben de arkaya. Yakın zamanda zaten çıkacak. Deneriz, bakarız, yorumlarız. Tekrardan shorts videolarıyla da bir şeyler yapmaya çalışırım. Minecraft Legends oyunu ne zaman çıkacak? on sekiz Nisan iki bin yirmi üçte Windows dahil olmak üzere birçok oyun konsolu için piyasaya sürülecektir. Minecraft Legends oyunun için sistem gereksinimleri nelerdir? Yeni bir aksiyon strateji oyunu olan Minecraft Legends'ın gizemlerini keşfetmeye az kaldı. Yıkımın eşiğinde olmasına rağmen eşsiz kaynaklardan oluşan Minecraft Legends diyarını çok seveceksiniz. Peki bu eşsiz oyunu oynamak için sistem gereksinimleri nelerdir? Bu gereksinimleri ekranda görebilirsiniz. Yeni çıkacak olan Minecraft Legends oyunu hakkında görüşlerinizi, tahminlerinizi veya teorilerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden iyi eğlenceler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.